Uluslararası oyun ve e-spor etkinliğinden biri olan Gaming İstanbul yakında başlıyor. Detayları gelsin.
Gayet iyi geçiyor. Keyifli yani, eğlenceli.
Vallahi çok güzel geçiyor. Yani her yeri gezdim.
Dünyanın en büyük oyun ve e-spor etkinliklerinden bir tanesi İstanbul'da gerçekleşiyor. Gaming İstanbul, Türkiye'nin dört bir yanından gelen oyun severleri işte bu alanda buluşturdu.
Bu yıl 7.si düzenlenen Gaming İstanbul, 22-24 Eylül tarihlerinde Türkiye'nin dört bir yanından gelen oyun severi Yenikapı'daki Profesör Doktor Kadir Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi'nde bir araya getiriyor.
Yani şöyle, Gaming İstanbul dünyadaki en büyük 8 oyun etkinliğinden bir tanesi. Çocuklar ne yapıyorlar? Şu anda içeride dünyada henüz hiç gösterilmemiş birkaç oyunun ön gösterimi var. Onları oynuyorlar. 90 tane yerli oyun stüdyosu var. Dolayısıyla 90 oyun var. O oyunları deniyorlar.
Dev etkinlikte PC'den konsola, mobil oyunlardan e-spor turnuvalarına kadar pek çok platformdaki oyun ziyaretçilerle buluşuyor. Etkinliğe katılanlar ayrıca ödüllü e-spor karşılaşmalarına ve turnuvalara katılırken ünlü internet yayıncılarıyla da bir araya gelerek keyifli vakit geçiriyor.
Yaklaşık 200 yayıncı geliyor her Gaming İstanbul'da, internet yayıncısı. Onlarla buluşuyorlar, sohbet etme imkanı buluyorlar.
Birbirinden ilginç kostümlerle etkinliğe katılan gençler fuar alanında renkli görüntüler oluşturdu.
Kostüm Ali G filminden Ali G.
Yani seviyorum. Çocukken de seviyordum. Zaten biliyorsun çok uzun yıllardır olan bir seri.
Ben normal bir asker oldum şu an.
22 Eylül tarihinde kapılarını açan Gaming İstanbul 3 gün süreyle 24 Eylül akşamına kadar oyun meraklılarını ağırlayacak.